Zaman bir türlü geçmezken yıllar hayatlar geçiyor. Takatim yok, yine de telefona sarıldım. Son bir özür için tüm sevdiğim kadınlardan çok mu ayıp? Hala mutluluk istemek, neyse zaten hiç halim yok. Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaşta. Bugün benim doğum günüm, kelimeler büyüyor ağzımda. Bildiğim bütün hayatlar paramparça, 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 paramparça.